Geceye giriyoruz. Ezan vaktine doğru tek bir sinekli hareket oldu. Tam zamanlamayla. Ondan sonra sinek görmedik. Uçtu epey. Önümde, arkamdan, sağdan, soldan. Şimdi geceye giriyoruz. O. Yaya geçidinin üstüne servis ayarlanmış ve eskiden kullanılan camcı tekrar buraya tezgahını kurdu. Fırtına olursa yiyeceğiz. Başka şeyleri yiyoruz zaten. Evet, eski senaryolar devam ediyor. Pes yok. <coughs> Tekrar kapımızın önüne paspasa, merdivene, apartmanın girişine falan kediler dayatma. Amına kodumun seri katili.